Epey uzun bir zamandır girmiyordum Hay Day'e. Şimdi ha bu şey başladı değil mi? Tamam dur, oy vereceğiz şimdi. Şimdi ben genelde Türklere oy veriyorum. Eğer Türk yoksa kötü gördüğüme oy veriyorum. Çünkü kötüler daha az oy alır diye üzülüyorum. Mesela şu an bence direkt <laughs> başladık videoya ama bence bunun ikisi de çok iyi değil ya. Bu daha kötü gibi ama. Kötüye oy ver abi. Her zaman kötüye oy veriyorum. Çünkü diğerleri oy alıyor. Bu biraz daha kötü ve Türk yok. Burada da Türk yok ve oha bu çok güzel yapmış. Soldaki çok güzel yapmış. Şu ağaç kısmı çok güzel olmuş da yani. <laughs> Hadi şuna oy verelim. Yine soldaki çok güzel. Buna oy veriyorum o yüzden. Gerçi Arapmış. Neyse. <laughs> Şimdi bu biraz daha az. Buna vereceğim. Bu ne abi ya? Buna oy vermek istemedim şu an. Gerçekten o kadar uğraşmamış ki. Buna oy vereceğim. Gıcık oldum. Biraz insan uğraşır ya. Bir şeyler yapar yani. Bak yine bir tanesi uğraşmamış. Öyle random bir şeyler koymuş falan. Böyle kişilere de vermiyorum bu arada. Sinirim bozuluyor. Biraz uğraşacak. Bak uğraşıp kötü olana veriyorum. Hem uğraştığını görmek istiyorum hem de kötü. Öyle yani. Şimdi bu da çok uğraşmamış gibi soldaki. Öyle random koymuş yani. Ben o yüzden buna veriyorum oyu. Biraz emek konuşsun. Buna veriyorum. Sevde. Sevde. Sevde'ye verdim. Buna veriyorum bak, uğraşmış, bir düzen yapmaya çalışmış. Yapamamış <laughs> ama o yüzden ona veriyorum. Buna verdim tabii ki. Burada da şimdi ikisi de çok şey değil ama hani bir uğraşma var. Şöyle bir bakıyorum, inceliyorum da buna veriyorum ya. Biraz daha kötü. Dinamiti falan yokmuş muhtemelen, patlatamamış, o yüzden ona verdim. Bir garip duruyor soldaki, farklı biraz. Muhtemelen şey görevi vardı ya <laughs> dekorasyon koyma görevini doldurmak için yapmış o kadar. Buna vereceğim. Hem sadiş yani. Burada parasa verdim. Burada aslında ikisi de dolu dolu. Ama bence bu daha kötü gibi. O yüzden buna vereceğim oyumu. Burada yine Türk yok. Buna verdim oyu. Kötü olana verdiğimi unutmayın. Yani kötü ve uğraşıp kötü olan. Anladınız siz ya. Buraya kadar 3 dakika olmuş, anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Uğraşılmış bu arada bu ya. <laughs> Bu farklı açılardan konmaya çalışmış falan. Oha ama Gabriel yani. Gabriel yani. Hayır, Gabriel 7 görev tamamlamış. Diğer kişi 10 görev tamamlamış yani. Gabriel o ne Allah aşkına? Ben buna <laughs> Gabriel o kadar kalabalık geldi ki ona vermek istedim. Aa, Laura'nınki çok güzel olmuş ama. Ay ben bu sefer güzel olana vereceğim. Çünkü çok güzel yapmış. Yani bir gerçi çok güzel de değil ya. Sol tarafı çok güzel durmuyor yani. Hadi buna verdim. Ama ikisi de çok güzel bunların. İkisi de çok güzel ama bunu daha çok beğendim galiba. Şunu. Şunu sanırım daha çok beğendim. Lorena'nınkini. Beğendiğime verdim bu sefer. İçimde kalmasın. Benim tasarımım da sadeliği yani. Uğraşılmışlık var ama arkadaşlar. 13 görev tamamlamışım, daha ne olsun, uğraşılmışlık var. Normalde böyle durmuyordu bu arada bu. Normalde öyle değildi de ben yanlışlıkla erkenden gönderdim tasarımımı. O yüzden diğer şeyleri yapamadım. Şimdi şu ödüllerimizi bir alalım. Şu ödüllerimizi bir alalım öncelikle. Gidelim buraya, 150 olmuş. Ne almamız gerekiyor buradan? Ne alabiliriz? XP almak istemiyorum ama hadi XP alalım. Ucuz. Ucuzmuş bayağı yani. Tamam. Şimdi şurayı bir geç. Bakayım kim ne istiyor. Bende var. İrem'le Ecem'e maalesef civata veremeyeceğim. Banta ihtiyacım var. Çünkü ağılımı o zaman şey yapabileceğim. Şimdi şu vanilyalı dondurma da bana lazım ama bir şurayı bir doldurayım. Bir şurayı bir doldurayım. Şunlara yardım aç. Şu şöyle olacak. İki tane daha geliyor. Bunları da kapattım. Diğerine bakayım. Yapabiliyor muyum? Damalı balon. Yoksa bir 10 dakika bunu bekleyelim. Çilek yok. Çilek artık var. Tamam, bu da bunu şey yapsın. Çilekleri satacağım şimdi. Gece uyumadan önce çilek koydum bayağı satmak için, onları ayarlayacağım. Şöyle yaptık. Yapılacak çok iş var şu an. Böyle çok fazla etkinlik olunca çok mutlu oluyorum. Ya bunlar var ya bunlar. Bunlar benim hayatımı bitirdi. Bunlar benim hayatımı bitirdi. Bütün soya fasulyelerini, her şeyi harcıyor bunlar. Hiçbir şeyim kalmıyor. Ekeyim de bari şunları çıksın yani. Şöyle düzensiz ektik artık, yapacak bir şey yok. Hayatımızı kararttılar çünkü. Buraya da şimdilik havuç ekelim ya. Ya da buğday büyüyünce buğdayla tamamlarız. Çilekleri satayım. 30 tanesi de bize kalsın. Çevirelim çarkımızı.
Yani mükemmel. Reklam izleyeceğim şimdi. Evet, geldim. Tekrardan geldim. Tekrardan buradayız. Yıldız çıkmasını çok isterdim ama maalesef. Maalesef. Bu da olur. Yani aralarından en iyisi bu gibi. Tapu da vardı gerçi ama yapacak bir şey yok. Şimdi şunu da şöyle izleyelim. Hadi. Ya bu oyunun bir bug'ı mıdır bilmiyorum ama iyi ki bende bu var ya. Asla reklam izlememe gerek kalmıyor. Ya da bir şey satın almıştım buradan. Acaba ondan sonra mı oldu? Şimdi şunun da reklamını bir izleyip geleyim. İzledim bunun da reklamını. Aldım ödülü. Bakayım yardım etmişler mi? Etmişler. Teşekkürler. Şunu 10 dakika bekleyeceğiz. Şunları bir toparlayayım. Bunu yapamıyorum ama başka zaten ha, bu 4 saat. Bunu bekleyemem ya. Şunu halledelim. Şunu da koyalım bari. Şöyle koyabildiğimizi koyalım. Bir ağılımız bir boşalsın, sonra dolup duruyor. Tom istiyorum, Tom. Bu arada Tom istiyorum ama bende zaten 3 tane 25 saatlik Tom var. Biriktiriyorum öyle çok özel bir anımda kullanmak için. Hangi özel anı bir bekliyorum bilmiyorum ama yani ne amaçla o kadar fazla tuttuğumu gerçekten bilmiyorum. Şimdi. Şuradan gökkuşağı şemsiyeler şurada var mıydı ya? Yoktu galiba değil mi? Burada yok gökkuşağı şemsiye. Burada da yok. Aa, Greg'de şey vardı. Hediye vardı, onu alalım. Bundan da var ya, kutuların yerlerini tek tek bulmak o kadar zordu ki son bir tane kaldı diye biliyorum ama. Hani aynen öyle. Aynen öyle. Tamam, güzel. Bu tamamlandı. Bu bitti. Tebrikler Akkoyunlar. Başardın. Evet, çok zordu gerçekten. Burada da gökkuşağı şeyi yok. O yüzden almama gerek yok. Ya bunlar zaten Farm Pass'ten alınıyor. Benim Farm Pass'im yok. Yapacak bir şey yok yani 100 elmas alamayacağım. Maalesef her şekilde. Bunları o yüzden gökkuşağı şemsiye falan almak istemiyorum. Çünkü kullanmayacağımı biliyorum. Buradaki her şeyi de almışım zaten. Yani 20 saat sonra bunları almayı bekleyeceğim. Çünkü bu dekorasyonları sevdim. İşte kamp tabelasıdır, çadırdır, şöyle su ısıtıcı işte, ağaç falan hepsi çok güzel. Bir de şu çok iyi. 5 tane alabiliyorsun. 200 anahtar 80'e. Çok iyi hepsi. Bayıldım, bayıldım. 4 tane falan alabiliyorsun yani işaret kazın. Ha, anladınız siz yani. O yüzden biriktireceğim, harcamayacağım. Bundan sonra artık biriktirme <laughs> aşamasındayım. Şimdi şunları topla. Bir şeyleri toplayalım. Ha, biz bunlara yardım edecektik de ben bir sonraki görevi bekliyorum bunlara yardım etmek için ya. Hani görevi dediğim şeyi bekliyorum yani. Gemiyi. Eğer gemi siparişim bunlardan biri gelirse ona göre bir şey yapacağım. Şimdi şunları al, şunları topla. Toplayabildiğini topla, toplayabildiğini topla. Şuraya pamuk bir şey yapalım. Buraya bundan şey yapalım.
Bunu alalım. Bundan 3 tane var. Onun yerine kekte kullanırız o ballı şeyi. Ballı elmalı. <laughs> Elmalı kekte kullanırız. Topladık bunu. Ballı elmalı keke geldim. Kullan bunları. Şuna ihtiyacım da yok aslında. Hepsinden bende fazla fazla var ama. Bir tane bundan yapsın. Bir tane bundan yapsın. Bir tane bundan. Kafamıza göre bir şeyler yapalım. Çöpe at bunu, var bende böyle bir şey. Buraya geldim. Bana ekmek lazım. Ben bir ekmek üreteyim. Gidip hamburger falan yapalım bari. Onlardan hiç yok çünkü. Bir de şundan. Hiç yok. Bunlara biraz önem gösterelim. Çorbalardan buna bir tane koy. Öf, karides var ya, o kadar zor ki karides. Gerçekten o kadar beni bunaltıyor ki karides. Şimdi 3 tanesini <laughs> şeye alalım. Şu balığı da topla. Yine 3 tane karides yeri koyacağım. Bir tane de balık ağı atacağım. Şunu toplayalım. Karides imal et kardeşim. Seri hadi seri. Birazcık birazcık seri olalım lütfen. Ya baksana ineklerimin hepsi aç. Hiçbir işe yaramıyorsunuz siz ya. Yapamıyorlar sanki. Öyle hissediyorum. Yani görevlerini yerine getiremiyorlarmış gibi hissediyorum. Al mısır al. Aa, sinir bozucular resmen ya. Mısır, daha fazla mısır ekeceğim. Böyle 100 tane falan stok yapmam gerekiyor herhalde benim bunlara. Şunu toplamamın zamanı geldi artık. Umarım baltam vardır yeterince. Ya da yardım açabiliyorumdur. Oh güzel, tamam, yardım açabiliyorum. Yardım aç hemen. Yardımı takipçilerimden biri etsin. O yüzden şey yaptım. Şu an bakın mesela 500 tane yerim var ya işte. O toplam oyun içi arkadaş 500 kişi ekleyebiliyorum. 147 şu anda. Siz de bu kodla beni ekleyebilirsiniz. Kabul ediyorum. Bayağı bir arkadaşım var. Böyle şey yaptığımda da, yardım yaptığımda da reklam açmıyorum genelde. Yani ya mahallemdeki birileri ya da sizler yardım edin diye. Bunları da topla. Şimdi çilekli çok az varmış. O yüzden çok az varmış dedim. 0 tane varmış yani. Çilekliyi bir yapalım. Buraya geldik. Buradan yine ha, yok. Tamam olsun. Ya, birazdan olur. Birazdan olur. Yapacak bir şey yok. Ekmeklerimiz burada oluyor. Burada neyimiz eksik? Turtamız eksik. Burada birazcık turta eksik ama ben şunları bir toplayacağım. Çünkü hamburger yapacağız ya. Hamburger için de pastırmaya ihtiyacımız olacak. Şöyle şöyle. Hayır bir de göremiyorum. 0 tane kalması gerekiyor. 0 kalması gerekiyor. Şurada şey olan var.
Allah Allah. Bir tanesi zaten önceden doymuş mu? Ne? Neyse sorgulamayalım. Çünkü 15 tane vardı. Neyse. Galiba reklamdan yardım ettiler bu sefer ama ya. Önceki reklamdan kalmış olabilir. Ama o reklam geçeli bayağı olmadı mı ya? Belki takipçilerimden de bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum. Ne yapacaktık? Ben bunun için yaptım. Şunun için yaptım değil mi? Ama ahududumuz da yok bizim. Bir tane kalmış. Ya of, bunlar da çürüdü ya. Yetiştiremiyorum, yetiştiremiyorum. Gerçekten yetiştiremiyorum. Ağlayacağım. Bunlara da reklam vereyim. Bu niye 17 saat sonra ya? Ne alaka? Neyse o arada kaynamış galiba, bir sıkıntılar olmuş. Bunu da reklama vereyim. Umarım aynı kişi yardım etmez ya. Daha farklı kişiler yardım etsin. Tamam. Komple bunu şey yapalım. Buraya da geldik. Neyim, nasıl bir şeyimiz eksik? Hepsi tamam ama baya baya var aslında. Şundan ekleyelim. Bunu satması da pahalı oluyor zaten böğürtleni. Buraya geldik. Şey bekliyoruz. Buğday bekliyoruz. Ya buğday sıkıntısı zaten bunlar varken geçmez. Tam farklı bir kişi yardım etti, güzel. 3 günlük bedava şey çıktı bunlara. O yüzden yapıyorum. Ama yapamıyorum yani. Gördüğünüz gibi. Bütün işi böyle darmadağın, ne yaptıkları da belli değil zaten, sinir oluyorum. Niçin istemiştim ben bunu? Bunun için istemiştim. Biraz da pastırmalı tturshu. Oo, Tom da geldi. Mis. Mis. Şunu da aldık. Güzel. Seviye de atladık üstüne. Harika. Daha fazla korkunç şey eklendi şimdi. Ne eklendi? Mum makinesi. Mum makinesi kaç lira acaba mum makinesi? 118. Abi bütün param gitti şu an var ya. Şimdilik şuraya ekliyorum. Bütün param gitti dediğim de yani 111 binim kaldı yine. Olsun, bütün param gitti. Ben orada daha büyük bir parayı görmeyi şey yapıyordum yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Atkı matkı eklendi bir de, değil mi? Atkı nereye eklendi? Buraya eklendi. Nasıl yapılıyormuş? Çilekle. Tamam, yaparız. Hallederiz bacım, sıkıntı değil. Atkı bayağı pahalıya satılabilir o zaman. Satılıyordur yani. Şunlar bitmiş. Şunları da alalım. Şöyle, şöyle. Bak bu tok mesela. Bu niye tok abi? Bak o kadar yavaş besliyor ki. O kadar yavaş yavaş besliyor ki. Böyle gıdım gıdım minik minik sinir oluyorum. La bunlar üretimi hızlanmış mı? Ya yok ki, yok ki. Soya fasulyem yok ki yapayım. Ay kafayı sıyıracağım ya. Soya fasulyesi lazım bana. 4 tane tapu ne olur.
Al, tokmak lazım, tokmak. Bana en çok tokmak lazım. Tapu işaret kazı değil, bana tokmak lazım. Tokmak sat. Hadi güveniyorum sana. Tokmak satarsın şu an. Satarsın hadi, tokmak sat. Ne olur tokmak sat. Bir tane bile olur. Bak ne olur. Tokmak sat. Satmayacak galiba. Bakayım soya fasulyesi var mı da soya fasulyesi çoktan satılmıştır. Esmer şeker de kullanılır. Aldım. Biraz daha mı acaba hızlı olsan kardeşim, hadi ya. Beyaz şeker de aldım. O da lazım. Sürekli yapıp yapıp duruyorum bunları. Bitiyor ama. Asla yetişmiyor yani. Asla yetişmiyor. İkinci bir şeker makinesi, şeker kamışı makinesi geliyor mu acaba? Seviye ilerledikçe. Çünkü o makineden bir tane yetmiyor. Mandıradan da bir tane yetmiyor mesela. Yettiremiyorum yani. Neyse artık bu saatten sonra tokmak satmazsın diye düşünüyorum. Sen çıkıyorum senden. Yok istemiyorum kardeşim, 289 lira. Derbi ne durumda? 20 saat kalmış. Aa, birinciyiz. Birinciyiz. Hala yapanlar var mı? Var. Güzel. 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 Gayet iyi. Gayet iyi. En son üçüncülük, nasıl birinci olduk bilmiyorum. Sorgulamayacağım. Bu ekmekler olduktan sonra bir tane daha ekmek eklemem gerekiyor ama galiba. Çünkü tek sayıda kalacak. Şöyle bir topladığımda soya fasulyesi lazım bana. Şimdi gideceğim mahalleden istek kısmından soya fasulyesi isteyeceğim ya. Ben pamuk kullanmayı hesaplayamıyorum. Pamuğum bir anda bitiyor. O yüzden pamuk ekmek en mantıklısı şu an. Çileğim bitti bu arada. Yine çilek ekeceğim. Buraya da şimdilik şunu ekelim. Sonra toplayıp soya fasulyesi falan ekeceğim. <laughs> Soya fasulyesine ihtiyacım var ya. Bir takipçilerimi gezeyim bakayım. Soya fasulyesi <laughs> ya satmış satmış. Testo Taylan. Soya fasulyesi satmış. Abi hayır. Hayır. Bu arada videoyu yine 20 dakika falan yapmayı düşünüyorum. Birazdan kapatacağım o yüzden. Soya fasulyesi bulabilirsek en azından mutlu bir şekilde kapatırım diye düşünüyorum videoyu. Yani umuyorum. Ummaktayım hala. Çok fazla takipçim var bu arada. Hepsine bakamayacağım video içerisinde. Son 3 olsun hadi. 3. 2. Ne olur böyle bir sürü soya fasulyesi görmek istiyorum. 1. Ah be. Yapacak bir şey yok. Gazeteye de bir baktım. Bakıyorum soya. Soya. Kimse de soya fasulyesi satmıyor abi. Bu nasıl bir gazete ya? Teknemizi de gönderelim. Biz işe geç kalacağız. Tekneyi de yolluyorum. Bakayım ne geldi. Barış balonu ve pamuk, harika. Harika. Tereyağı istendi. Tereyağı istendi yani.
Soya fasulyesi istiyor. Ağlayacağım ya. Ya kıtlıktayım kıtlıkta. Kimse anlamak istemiyor beni. Kimse beni anlamak istemiyor. Ben şimdi videoyu kapatıp yaklaşık bir 2,5 saat soya fasulyesi arayacağım muhtemelen ve bulamayacağım sonunda da. Hiçbir şey değişmeyecek yani. Mahalleden isteyeceğim. Soya, ne olur bana soya fasulyesi verin yani. Mahalle isteklerine de bir tane bundan bağışlayayım. Bende kalsın ne olur ne olmaz. Şeyde falan işe yarıyor ya. Vadide istiyorlar bazen. Bir de kasabada. O yüzden bende biraz kalsın. Bundan çok var bende. İki tanesini verdim. Bir tanesi, iki tanesini verdim. Tamam. Size de birer tane verdim. Daha fazla istemeyin. Evet abi. Soya fasulyesi. Bilmem anlatabiliyor muyum? Soya.